Maskeyi her gün mümkünse değiştirmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince mesela çok kalabalık ortamlara girdiğimizde, kapalı alanlara girdiğimizde, çıktığımızda hemen değiştiriyoruz maskeyi. Nemlendi tabii, hava soğukken tabii ki sürekli hava alışverişi yaptığımız için nemleniyor ve hemen değiştiriyoruz. Maskeyi seçerken tabii daha sağlıklı olan, hani bizi koruyacak şekilde olanları almaya dikkat ediyoruz. Aynen, bandrolleri okutup da tabii ki elimizden geldiğince buna dikkat ediyoruz.
Maskemi nemlendiğini hissettiğim anda hemen değiştiriyorum. Günde 3 sefer, 4 sefer duruma göre. Yani tezgahımıza gelen müşterilere de özellikle de maske takmayanlara uyarıyoruz. Maske ikram ediyoruz. Hem Düzcespor Kulübümüze destek amaçlı kendi maskemizi alıyoruz. Böyle bir tane maskemiz her zaman tezgahımızda oluyor. Haftada bir kere Düzcespor hem kulübümüze destek olarak hem de tezgahımıza bulundurmak için alıyoruz. Vatandaşımıza dışarıdan maske aldığında kaliteli bir Düzcespor maskemizi alabilir. Tezgahımızda özellikle yoğun olduğu zaman mesafe olarak milleti uyuyoruz. 1,5 metre mesafesine uymayı şey yapıyoruz, teşvik ediyoruz. Genellikle de uyuyorlar. Düzce milleti duyarlı. Maske olmayan genellikle ben çarşıda görmüyorum. Sağlığımız için herkesi maske takmayı şey yapıyorum. Yani maske takarsak bu iş bir an önce biterse hepimiz kurtuluruz Allah'ın izniyle. Sağlığımız için maske, takımımız için bu maske tercih edelim.
Günde iki sefer ya da üç sefer değiştiriyorum. Ama genellikle iki sefer tercih ediyorum çünkü genel olarak devamlı aynı şekilde, devamlı fabrika ortamında çalıştığımdan dolayı iki sefer ya da üç sefer değiştirme şeyim oluyor, yani pozisyonu oluyor diyor yani. O yüzden genellikle 3-4 sefer değiştiriyoruz. Üretildiğini bilseydim alırdım. Haberim olduktan sonra Düzcespor'un maskemizi alıp takıp katkımız olsun yani Düzcespor'a.